Hepiniz hoş geldiniz. Artık YouTube'a da başlıyorum. Ve eğer beni TikTok'tan takip ediyorsanız şunu da haberini vereyim. TikTok'taki serilerimin uzun hali artık <laughs> YouTube'a gelecek. Neyse, onun dışında eğer beni ilk kere görüyorsanız da kısaca kendimi tanıtayım. Ben Esma. TikTok'ta Roblox gameplay videoları atıyorum genelde. Eğer Roblox oynayıp TikTok kullanıyorsanız beni görmüş olma ihtimaliniz çok yüksek. Ekrana bazı serilerimi koyarım şu an. En ünlüsü ama Uga Buga genelde. Onu herkes çok istiyor. Neyse, çok uzattım. Sorulara geçelim. En sevdiğin YouTuber? Sanırım Beta Squad ve Smithy. Ben çok fazla Türk YouTuber izlemiyorum açıkçası. Eğer yayıncıların videoları sayılıyorsa Tuğkan abi bayağı izliyorum. Abla M M iki'ye ne zaman başladın? Sanırım iki bin on altı ve on yedi arası başladım. O ara bildiğiniz gibi misafir hesapları oluyordu. Ee, ilk başta ben misafir hesaptan oynadım. Sonradan da şu an oyunu oynadığım hesabı açtım. P C'de olduğun için mi iyisin yoksa iyi olduğun için mi? <laughs> Bilmiyorum. Ama ben, e, zaten en az sekiz senedir bilgisayardan oynuyorum. Muhtemelen iyi olduğum için. <laughs> Abla doğum günü ne zaman? yirmi yedi Haziran. Çok yaklaştı. Farkındayım. Kutlayın lan doğum günümü. Neyse. Gelecekte ne olmak istiyorsun? Hangi meslek? Ee, grafik tasarım istiyorum. Onun dışında bilmiyorum ya. <laughs> Farklı hesaplarda oyuna giriyor musun? Birisi bana ben TikToker'ım demişti. Senin adını vermişti bugün. Bunu da bilerek aldım. Normalde almayacaktım ama, e, ben oyuna sadece bu hesabımdan giriyorum ki takipçilerimden asla bir şey istemem. Trade yapmıyorum. O yüzden biri öyle diyorsa size sakın inanmayın. Zaten profilimi koyarım buraya. Sevgilin var mı? Hayır. Hayır. Hangi takımlısın? Şöyle diyeyim, takım tutmuyorum ama anne baba tarafım Galatasaraylı ve karakterim çok pis kokuyor. Ben bir onu yıkayayım. <laughs> Karakterim yıkandı ama şöyle bir şey oldu. Ben daha da bir full video çektim ama kaydı açmayı unutmuşum. Ve evimin faturalarını ödemediğim için elektrik de gitti. Neyse, devam edelim. <laughs> Ayağın kaç numara abla? kırk altı. Hatta bekleyin, fotoğrafını koyarım. Ne güzel değil mi? Abla hangi ilde yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum. İleride takipçilerine özel server açıp oynamayı düşünüyor musun abla? Açıkçası şu anlık düşünmüyorum ama ileride, e, muhtemelen canlı yayınlarda takipçilerimle oynayacağım zaten. Onun dışında eğer oyunuma katılmak istiyorsanız beni takip edip gelebilirsiniz zaten. Join'im takipçilere açık. Videolarını hangi uygulamayla çekiyorsun? O B S'le çekiyorum ama şunu da diyorsanız O B S'le çekiyorum ama aynı kalitede değil. O bilgisayarınızdan dolayıdır. Yüzünü gösterecek misin? Aslında yüzümü sakladım yok ama, e, göstermeye de gerek de duymuyorum açıkçası. Ama çok istenirse gösteririm. Yayın açacağım mı? E, yayını normalde açacaktım Haziran sonunda ama benim üniversite sınavlarım bitmedi. Hala güzel sanatlar sınavına gireceğim. O sınavların bitmesini bekliyorum açıkçası. Ama belki onlar bitmeden de açarım. Ona benim de zaten TikTok hikayelerimde genelde haber veriyorum. Y K S zor muydu? Y K S hakkında konuşmak istemiyorum. Ve evet zordu.
Allah belanı versin Yusuf. Abla favori avatarın ne? Muhtemelen bu şu an gördüğünüz avatarım. <laughs> Genelde bunu giyiyorum. M M iki dışında Roblox'ta veya normal oynadığın oyunlar. Ee, Roblox'ta Lumber Tycoon iki, Doomspire Brick Battle, Zombie Attack ve Cut var ama bazılarını artık o kadar çok giremiyorum açıkçası. Roblox dışında da genelde zombi oyunlarını oynuyorum yine. <laughs> Seven Days to Die, Dead Island, Left four Dead, e, onlar dışında Minecraft, Stardew Valley, Postal iki. Bir de Black Ops oynuyorum. Abla en sevdiğin oyun ne? Postal iki. Uga Buga altı ne zaman? Bunun haberini de YouTube videosunu izleyenlere haber vereyim. Bu videoyu attığım tarihten bir hafta sonra muhtemelen Uga Buga gelecek. TikTok'a atar mıyım bilmiyorum ama YouTube'a uzun versiyonunu atacağım. Herkes o kadar çok <laughs> istiyor ki. Abla bu video fikirleri aklına nereden geliyor? <laughs> Açıkçası ben oyunu zaten eğlenmek için <laughs> oynadığım için direkt oyun videoya falan dönüşüyor, ben de bilmiyorum. Abla nasıl senin gibi pro şerif olurum? Ben genel olarak Roblox kaç senedir oynadığım için yani Murder Mystery ikiyi de en az sekiz senedir oynuyorum zaten. O yüzden kendim o kadar iyi oynadığımı da düşünmüyorum açıkçası ama zaten bir süreden sonra alışıyorsunuz. Burcun ne? Yengeç. Baba Pro olmak için en faydalı önerilerin nedir hanımefendi? Roblox grubuma gelin. Grubuma girerseniz direkt Baba Pro oluyorsunuz zaten. Bu kadar. Hem de beleşe oluyorsunuz. <laughs> Bu hesabı ileride bırakır mısın? Daha yeni başladım. Bismillah dört ay oldu ya. <laughs> Abla M M iki'de V S atıyor musun? E, V S atmıyorum. Şöyle diyeyim, pek zamanım olmuyor. Gördüğünüz o videoları bile ben gece çekiyorum genelde. Bir de açıkçası V S atmak çok gereksiz geliyor bana. Çünkü ben oyuna eğlenmeye giriyorum. V S atmaya girmiyorum. Ve son soru, kaç yaşındasın? Çok merak ediyorum. on sekiz yaşındayım. Biraz evet babaannem. <laughs> Ama açıkçası ben büyük olduğumu değil, Türkiye'deki Roblox kitlesinin çok küçük olduğunu düşünüyorum. Dünya genelinde çünkü genelde benim yaş aralığımdan başlıyor onlarda bile. Evet, Türkiye'deki çok kalitesiz <laughs> çünkü. Neyse bugünlük video bu kadar olsun. Uga Buga muhtemelen bir hafta sonra gelir dediğim gibi. Kanala pusun. Neyse bu kadar. <laughs>